Hazreti Osman Efendimiz men enfeke diremen alâ kıraat mevlidin nebi. Kainat Efendisi mevlidi okunsun, siyeri okunsun, ondan bahsedilsin, onun teşrifinin ne rahmet oluşu anlatılsın diye. Hani cemaat toplansı, belki orada bir ikram yapılır mesela. Biz sizden para istiyor muyuz? Lokumlar bedava. Sular bedava. Para isteyen var mı? Ya. Ne diyor o adam? Neydi adı herifin? Mustafa Mutlu muydu? Kutlu mu? Mustafa Mutlu mu? Kutlu mu bilmiyorum. Gazeteci miymiş, yazar mıymış, çizer miymiş? Biz de işte orada su dağıtıyoruz ya, din taciri diyor bana. Ki sanki ben para topluyorum. Gidiyorum orada saatlerce başını bekliyorum. Bir kuruş kimseden almam ki ben. Sağ olsun Hacı Efendi de o dolum tesisindeki, o da mübarek adam hayrına yaptı. Allah razı olsun. Kapağını, kutusunun ağzını yapıştıran marka olmasın diye. O da demiş ki ya sen niye hiçbiri istemiyorsun bundan? O da demiş ki ya böyle bir daha şey, hayrımıza dağıtıyoruz falan onun için. Ya hayrına dağıtıyorsan ben de hayrım olsun. O da kapağına para istememiş. Allah işlerini rast getirsin. Hayırlı muratlarını versin. 50 bin, 60 bin dağıtılıyor ya. E sen şimdi gidiyor bana din taciri diyor. Ya sen bana bunu nasıl dersin? Ben buradan para mı alıyorum ya? Oda TV var ya, bir Oda TV diye bir şey var. Bu Oda TV demiş ki efendim bu demiş nasıl iş ya? Peygamberin saçı yıkanır mı? Suyu içilir mi bilmem ne olacak? Bu putperestlik, şirk demiş. Bizi şirkten kurtarmak Oda TV'ye düştü. Dinime söven bari Müslüman olsa. Aa, millet şirket giriyormuş. Oda TV tam Vehhabi kafası olmuş. E gidi Oda TV. Bu konuştuğun lafı aynen Vehhabiler konuşuyor. Ondan sonra da işine geldi mi Vehhabi, IŞİD, Şii bir şeyler konuşuyorsun. Şii demez. Şiilerle araları iyidir. Oda TV, Şii, İran falan onlar çok severler Şii'yi. Fakat Vehhabiye çatarlar. Suud, Vehhabi, şu bu. Aynı lafı sen söylüyorsun şimdi. O da şirk diyor, sen de şirk diyorsun. Sen ne dediğinden haberin yok ki. Bizi şirkten kurtaracak Oda TV. Ne hale geldik? Allah imanımızı muhafaza eyle ya. İşleri güçleri Müslümanlara, ayetlere, hadislere alay etmek, dalga geçmek, dine hakaret etmek. Şimdi putperestlikten bizi kurtarma derdine düştüler. Vah vah vah. Ey gidi Oda TV. Ben dinimi senden mi öğreneceğim, Kur'an'dan mı öğreneceğim? Hadisten mi öğreneceğim? Benim kaynağım Oda TV mi? Benim kaynağım Buhari mi? Müslim mi? Ne benim kaynağım? Buhari, Müslim. Okuyorum.